Evet arkadaşlar, burası Zinciriye Medresesi'nden
Eski Mardin evler.
eski Mardin evleri komple. Buranın karşı tarafı Suriye.
Mezopotamya Ovası.
Mezopotamya Ovası. Komple gö- görebildiğiniz alan Mezopotamya Ovası diye geçen bölüm.
Mardin'in denizi abi bu.
Mardin'in deniziymiş. Ustamız öyle diyor.
<laughs> Öyle.
Ulu Cami. Hatırlarsınız. E, Miroğlu'nun filminde kasap buradan kanaslı ateş ediyordu. Filmdeki caminin şeyi, minaresi bu. Yukarı taraf
Mardin Kalesi.
Mardin Kalesi. Şurada yine arada görebilirseniz o dediğimiz füze kalkanını veren alet. Ondan dolayı kaleye çıkmak yasak. Dışarıdan gelen Suriye, Irak, İran gibi yerlerden gelen ürünleri, füzeleri Türkiye Cumhuriyeti'nin askeri gücüne bilgi aktarma noktasıymış. Buralar hep eski Mardin. Ustamıza teşekkür ediyoruz. Bizi buldu, Facebook'tan takip ediyor.
Ne demek abi, başımızla beraber.
Teşekkür ederiz. O da tesadüf olmuş. on gündür İzmir'deymiş abimiz. Geldim sabahleyin diyar, acaba Diyarbakır mı Urfa mı derken bu tarafa döndüğünü gördüm diyor. Biz teşekkür ediyoruz takibinden dolayı.
Başımla beraber abi. Her zaman bekleriz.
Teşekkür ederiz.